Ananı Aa! Kane, Şu döküsün NPC'lerinden biri mi yoksa Yeni bir ucubu mu Eğer yeni bir ise tanıtım şarkısını tekrar yapacağız demektir Şarkı falan Ay vay görün onu ki aramıza yeni bir insan katılmış Bu şeyi Ben Nasıl çıkaracağım Çekiştirmeye devam et bize dolmuştu. Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım. Siz de kimseniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim? Şey, peki ben nasıl geri döneceğim? <laughs> Şey, duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak... Dönemezsin.